Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bayramın ikinci gününde beraberiz ama veriler açık olduğu için, piyasalar bizim haricimizde açık olduğu için bir yayın yapma ihtiyacı duydum. Şimdi kripto ile başlayalım. Kriptoda Elon Musk Tesla'nın artık Bitcoin'le alım satımını yapmayacağını, çünkü yeşil bir enerji, yeşil bir dünyada çok fazla maliyetli olduğunu savunarak öne çıktı. Birkaç gündür bunu konuşuyoruz ama zamanında Jack Dorsey, Twitter'ın ilk CEO'su, Bitcoin üretimleri o kadar etkili değil, aslında yeşil denildiğinde altına doğru yazıp, true yazıp desteklemişti. Kendisiyle çelişiyor ama dün yaptığı açıklamadan da şunu anladık ki aslında Dogecoin'i, yani onun o çok sevgili shitcoin'ini yukarı çıkartmak için yaptığı bir adımmış Bitcoin'i bastırarak. Çünkü biliyorsunuz Grayscale CEO'suyla önce bu iş başladı. Daha sonrasında Wall Street'teki Wall Street Perks biliyorsun, onlar Dogecoin'cilerdi. Onlar ona bir savaş açtılar. Ondan sonrası o Bitcoin'i kötüledi. Şimdi Dogecoin'i yükseltiyor. Dogecoin 25 centlik bir kendini toparlama yaptı ama aslında yaşanılan, tabii bu işin içinde Vitalik Buterin'in, Ethereum CEO'sunu da unutmuyoruz. Onun da girmesinden sonrasında işte böyle bir karambol oldu. Ama Elon Musk aslında çok ciddi anlamda prestijini, potansiyelini ve güvenilebilirliğini patlatmak üzere belli ki Dogecoin ile ilgili daha yeni adımları var. Şimdi kripto paralarla ilgili bu arada Binance'de de Amerika'da soruşturma açıldı ve Binance 3 gün öncesinde hatırlarsanız para çekmesini durdurmuştu. Sonra para çekmesini geri açtı. Bu gibi şeyler Binance gibi büyük borsaların başına geliyorsa, yani şunu demek istiyorum, para çekmeyi durduruyor, sonra para çekmeyi geri açıyorsa bunların arkasında mutlaka bir dava geliyor demektir. Nitekim piyasaya da bu düştü. CZ, Binance'in CEO'sunun attığı tweetle bunu öğrendik. Ben de hemen sizlerle paylaştım. Genel olarak o yüzden kripto paralarda defiler haricinde ciddi değer kayıpları gerçekleşebilir. Eğer 48.600 doların altın üzerinde tutunmazsa, orada tutunursa 55.000 dolara bir sıçrama gelecek. Eğer tutunamazsa da 41.482 dolara kadar gerileme olacak. Ha, kısa vadeli mi olacak? Evet, kesinlikle artışları devam edecek. Yılın sonunda benim 100.000 dolar hedefim hala beklentilerimin içerisinde. Dolara baktığımızda 8.44'lü bir dolar kuruyla karşı karşıyayız ama Amerika'daki verilerin iyi gelmesi, aşılanmanın süratli ilerlemesi, enflasyonun beklenenin üzerine hatta %3 bandına çıkacak kadar kuvvetli geliyor olması, Fed'in sürekli söylediği gibi yapışkan bir enflasyondansa çok daha etkili ve kalıcı bir enflasyon olmasıyla altının yukarı doğru seyri arttı onsta, çünkü enflasyon baskısından korunmak isteyenlerin yöneldiği bir yatırım aracıdır altın. Durum böyle olunca altın hikayesi tekrar bir sürüyor. Gram altın 500 liranın üzerinde. Ben perşembeye bekliyordum. Yani mutlaka 500 liraya vuracaktı ama perşembe cuma bizde piyasalar kapalıyken doların o istediği 8.50'ye bu kadar süratli varacağını düşünmemiştim. Şu anda 8.44'lerde seyrediyor. Dolar yüksek seyrettiği için gram altını yukarıda tutuyor. Peki ne zaman geriler veya işte dolar artınca altın düşüyor, altın artınca dolar düşüyor masalı ne zaman biter derseniz altının onsu 1815'in üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem yok demek oluyor. Bu da aşılamalar tamamlanana kadar, ülkeler kendi hallerine gelene kadar şu aradaki geçiş dönemi, işte Hindistan'mış, Endonezya'ymış, Türkiye'ymiş, bunların vaka sayılarının yüksek seyrediyor olmasıyla altın piyasada hala bir endişe olduğunu fiyatlıyor ve yukarıda tutunabiliyor. Ama aşılar olduktan sonra, tamamen kendine geldikten sonra sert bir düşüş yaşayacaktır. O sert düşüş de ne zaman düzelecektir? Çin gibi, Hindistan gibi, Türkiye gibi altın stoklamaya meraklı ülkeler tekrar stoklamaya başladığında yine biz altının onsunu yukarılarda göreceğiz. Bundan sonraki altının onsu yukarılarda dediğimde 1950 dolarlardan bahsediyorum. Eğer süreç iyi giderse, yani 2021'in ikinci yarısından itibaren diplomatik, bürokratik, savaş, sınırsal problemler şu an olduğu hızla sürülmeye devam ederse gram altında rekorları gördüğümüz gibi onsta da 2000 doların üzerine rahatlıkla göreceğiz. Dolar cephesine baktığımızda Amerika'da işler düzeldiğinde Fed'in parasını çok çok daha çabuk çekeceğine dair beklentiler de artıyor. Bu da beklentiler dahilinde gibi, yani Türkçesiyle gerçekleşecek gibi. Beklentilerden daha evvel o paralar elektrik süpürgesiyle çekilecek gibi. Mart ayında Merkez Bankası'nın açıkladığı rakamlarla 5.7 milyar dolarlık net portföyden çıkış gerçekleşmiş. Yani yabancı şu anda beklemiyor. Türkiye'de beklemeyi önemsemiyor. Aksine kısa vadede para kazanmak için riskin dışında hareketlere yönelmiş gibi gözüküyor. 6 ay içerisinde iyi adımların atılması lazım ama bazı durumlarda 6 ayın içerisinde atacağınız adımlar sizi korumayabilir. O yüzden bazen dibe vurmak da en mantıklısı gibi görünebilir. Türkiye'de de maalesef o yöne doğru bir gidiş söz konusu. Rakamlarda, raporlarda 9.50, 9.30'lar telaffuz edilmeye başlandı. Uzak rakamlar değil bunlar. Oralara çıkıldığında artık elimizde bir faiz silahını da çok fazla kullanmak istenmeyecek. Çünkü kredi faizleri artıyor, ihtiyaç kredileri ve aslında her şey maliyetli hale geliyor. Diğer taraftan Doğu Akdeniz'deki problemler biraz daha alevlenecek gibi gözüküyor. Şimdi bir turizm videosu var. Bakanlık geri çekti. Onunla ilgili maskelerde Enjoy I'm Vaccinated, yani eğlenin ben aşılıyım kısmı bir ayrımcılık, işte aşağılama mı diye tartışmalara neden oldu. Biz aşılamayı çok fazla anlatmaya çalışıyoruz ve maalesef turizm gelirlerimizin geri gelebilmesi ve artabilmesi için de bizim bu konuşmaları yapmamız lazım. Ha bir videoda olmaz, bir animasyonda olmaz ama mutlaka ve mutlaka konuşulması gerekiyor. Yani I'm vaccinated yazmasını ben o kadar büyük bir olay gibi görmedim diyebilirim. Çünkü aşılama ile ilgili iyiyiz. Hani vakalar yüksek ama ben bunu düşüreceğimi aşılama üzerinden söylemek haricinde bizim elimizde başka bir silahımız da yok. O yüzden hani ben biraz aradayım diyebilirim.
Aşağıdaki yorumlar açık bırakmış. Birazcık onlara bakayım. Sorularınızı yazın. XRP ve altın. Altını anlattım biraz önce. Lütfen YouTube'a yüklendiğinde tekrar bakın ama altında yükseliş eğilimi 1 Haziran'a kadar sürecek. Bu arada 1 Haziran kripto paralar için de ilginç bir zaman olacak. Neden? Çünkü vergilendirme %5 ila 10 arasında bir vergilendirme söz konusu. Şimdi kripto paralarda boğa sezonu böyle mi bitecek? 48.600'e vurup sonra aşağı çakılarak mı bitecek? Yoksa bir ufak nefes molası mı? Bunu rakamlarla göreceğiz ama dediğim gibi Bitcoin'de 48.600'ün üzerinde kalırsa ayın, yani bu haftanın sonunda, bugün olarak değil, bu haftanın sonunda haftalık kapanışta 48.600 doların üzerinde kalırsa 55.000'e bir sıçrama gerçekleşecek. Yoksa birazcık hani ne diyeyim, olan oldu diyeceğiz. O yüzden rakamları iyi takip edin. Ama MicroStrategy'ni, şimdi işin tamamen bitmediğini de ne bana gösteriyor? MicroStrategy 15 milyon dolarlık daha alım yaptı. Bunlar boşuna almazlar. Ve maliyetleri de 55.382 dolar gibi bir paradan, yani çok daha yüksekten mal ettiler. O yüzden Tesla ile ilgili, hani Tesla tamam. Belli ki Elon Musk daha çok böyle altcoin'leri Dogecoin'e arttıracak gibi. Vitalik Ethereum'a sahip çıkacak gibi. Bitcoin kendi içerisinde bir yer arıyor gibi. Yani o yüzden hani değişik zamanlar bizi bekliyor. Cumartesi pazar da zaten yayınlar olacak ama şimdi boğa sezonundan ayı sezonuna geçiyorsak ayı sezonunda doğru strateji ve doğru yatırımlar çok önemli, değil mi? Doğru stratejileri de eğitimle kazanabilirsiniz. Borsada neye bakacaksınız? Hangi coin'i seçeceksiniz? Bir coin mesela sizi dolandırıyor mu yoksa bu atmasyon mu? Mesela atıyorlar tutuyorlar ya işte Ethereum 18.000 dolar, 100.000 dolar olacak veya Ripple şu kadar olacak. Bunlar doğru mu yanlış mı size anlatacağım. Derslerde daha iyi anlayacaksınız. O yüzden hani benim size tavsiyem biraz eğitimlere de ağırlık vermeniz. Hazır evdeyiz. Yazın hani şimdi enflasyonist baskıyla beraber insanlar bir şekilde tasarruflarını hareketlendirmeye çalışacaklar. Dolar ve altındaki artış, doları bırak demiyorum ama altındaki artışın kısa vadeli olduğunu ben birkaç seferde söylüyorum. Altıncılar için şu anda çok güzel kar seviyelerindeyiz. Yani 535'ten alsan bu devir, bu zamanda satman lazım. Burada çıkabileceği en yüksek 515 lira olacak. Ama yine orayı bekleyip risk almak istiyorsanız buyurunuz, konuğum olun, siz bunu deneyin. Ama dediğim gibi altın ve dolardaki artışlar daha kısa vadeli olacak. Ama kriptoda birazcık daha uzun vadeli adımlar gelebilir. Ama nefes molalarında geleneksele kayım olduğunda kriptonun durması çok normal. Çünkü bunlar arasında artık inanılmaz bir geçişkenlik var. Türkiye genelinde riskler birazcık daha fazla da olduğu için dolar her şekilde yukarıda seyredeceğinden hani dolarda beklemek bir alternatif olabilir ama mevduat faizlerinden de kesin gelir elde etmek isteyenler bir şekilde orada durabilirler. Altın biraz daha dalgalı seyredecek dediğim gibi, biraz çok fazla böyle al yat değil de al bak yapmanız lazım.
Çok bir şey kazanmak istiyorum diyorsanız da bir senelik bekleme periyotlarına açık olmanız gerekiyor. Ha ben kısa vadeciyim diyorsanız kripto, ama kriptoya ben önem veriyorum, ilgimi çekiyor diyorsanız da kusura bakmayın, eğitimlerinizi alacaksınız. Katıl ailemde çok güzel eğitimler artık yavaş yavaş size gelmeye başladı. Kaçıncı bölümdeyiz? 5 veya 6. bölüme gelmiş olmamız gerekiyor. Benimle beraber çok güzel ailemiz sürekli artıyor. 1000 kişiye doğru süratle yaklaşıyoruz. Bana göre 106 bin kişilik bir aileyiz. YouTube'da, Instagram'da da 174 bin kişilik bir aileyiz. Ben daha fazla insanlara faydalı olmak istiyorum ama yine de karar sizin. Dediğim gibi Instagram ve Twitter linklerimde, Twitter biolarımda linki görebilirsiniz. Oradan istediğiniz üyelik seviyesine üye olup eğitimlerinizi alabilirsiniz. Ama dediğim gibi herkes eğitimsizlikten kaybederken siz ananızdan dananızdan alacağınız öğütlerle değil, kendi grafiklerinizi okuyarak, kendi yatırımlarınızı yaparak kazandığınız zaman çok daha mutlu olacaksınız. Ve dediğim gibi benim için günlük kazançlar 10 bin, 5 bin, 1000 lira falan değil. Ben uzun vadede bütün takipçilerime, bütün aileme çok yüksek paralar kazandırmanın peşindeyim. Çünkü gerçekten gelir böyle bir şey. Yatırımda doğru yatırım böyle bir şey. Siz 1000 lirayla kazandım diye düşünüyorsanız, siz doğru grafikleri okuduğunuzda, doğru kripto paraları uzun vadede yatırım yaptığınızda 100 bin, 200 bin dolarla sayarken ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Bunun da yolu eğitimden geçiyor. Lütfen dediğim gibi çabuğa kaçmayın. Biraz emek verin. İzleyin videoları. Videolar gayet kısa. 5-6 dakikalık videolar ve size çok güzel sürprizler de olacak. En üst üyeliği alan zaten benden bir danışmanlık alabiliyor. Bütün videoları izledikten sonra ama lütfen dikkatli olun. Çünkü sizlere o sepetleri sunduktan sonra işte şunu yapalım bunu yapalım dedikten sonra takip etmesi size kalacak ve ben size hangi indikatörleri hangi zamanlarda takip etmeniz gerektiğini de söyleyeceğim. Olabildiğince faydalı olmak benim hedefim. Lütfen kendinize dikkat edin. İyi bayramlar diliyorum. Evlerinizde sevdiklerinize vakit ayırın. Bu yayınları başından sonuna kadar izleyin çünkü her şeyi konuşuyoruz. Ve eğitimlere katılmayı da ihmal etmeyin. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha çok insana ulaşalım. Görüşmek üzere, çok sevgiler.